Selamünaleyküm arkadaşlar. Uganda'nın bir köyüne daha geldik. Bu gördüğünüz bir cami ama ne yazık ki tamamlanamamış bir cami. Tepesi de yoktur. Yağmur yağdığında direkt ıslanıyorlar. İmamın yerini görüyorsunuz ve bu insanlar burada ibadetlerini yapmaya çalışıyorlar. Yağmur yağdığı için çamurdan kalma bir görüntüsü var. Uzaktan biraz daha camimizi size göstermeye gayret ediyorum. İnşallah sizlerin desteğiyle buraya bir cami yapmaya ne dersiniz? Tamamlayalım mı hep beraber? Tuğlalar bayağı üst üste gelmiş elhamdülillah. Bir minaresi olsa içerisinde sergisiyle beraber, tepesinde çatısıyla beraber güzel bir camiyi buradaki kardeşlerimize kavuşturabiliriz. Ve onların daha rahat bir şekilde ibadet etmelerini, İslam dersi görmelerini, medrese eğitimi alabilmelerini ve bir arada olmalarını sizlerin vesilesiyle sağlayabiliriz. Çok üzüldüm ben bu görüntüyü gördüğümde. İnşallah sizlerin desteğiyle burayı güzel bir cami şeklinde inşa ederiz ve açılışını da sizlerle beraber yaparız. Çok hüzünlendirici bir görüntü. Bakın burada kılıyorlar namazlarını. Güçleri yetmemiş. Daha devamını getirememişler. İmamımızın olduğu yer. Ve buradaki sergileri de namaz kılacakları zaman içeriye seriyorlar arkadaşlar. Sizlerin de bilgisini burayı sunmuş olduk. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz. Sadece şu bir tane taşa vesile olsanız, bir tuğlaya vesile olsanız Allah'ın izniyle buradan gelecek olan her dua sizlerin dünyasını ve ahiretinizi aydınlatacaktır inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Uganda'dan selamlar, sevgiler, muhabbetlerimizi yolluyoruz inşallah.